Değerli konuklar, ilk oturumumuza hoş geldiniz. Yıldız yöneticiler, çalışanları geliştiren ve onların tüm potansiyellerini ortaya koyabilecekleri ortamlar yaratan beceri ve davranışlara sahip liderlerdir. Çalışanları da birer yıldıza dönüştürebilecek ve yıldız takımlar yaratarak kuruluşun vizyonuna ulaşmasını sağlayabilecek kişiler ancak bu yıldız yöneticilerdir. Türkiye'de yıldızlaşan iki kurumun temsilcileri, Avea İnsan Kaynakları Kıdemli Direktörü Sayın Bahattin Aydın ve Sayın ve Yıldız Holding İnsan Kaynakları Strateji ve Sistem Geliştirme Direktörü Sayın İdil Şeker'i uygulamalarını aktarmak üzere sahneye davet ediyorum.
Ama nasıl isterseniz. Ha, ben mi başlayayım? Tamam. Tamam. Önce bayanların başlaması lazım ama aramızda bir anlaşma yaptık. Sunum içeriği dolayısıyla önce ben başlayacağım. Ee, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Ben e, her ODTÜ'ye geldiğimde içimde e, şu garip duygular oluyor. Üniversite sınavında bir soru fazla yaparak ODTÜ kamu yönetimini kaçırmıştım. Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmiştim. Her seferinde diyorum acaba o soruyu yapmasaydım ne olurdu hayatımda diye. Üstelik bir de eşimi de Boğaziçi Üniversitesi'nden buldum. O yüzden hayatım bayağı bir değişebilirdi diye. ODTÜ'ye gelseydim diye düşünüyorum. Şimdi e, ben de eski bir Yıldız Holding çalışanıyım. Aslında yıldızlara yolculuk deyince, duyunca e, çok etkilendim. Hayatımda çünkü yıldız kelimesinin çok önemli bir yeri var. E, ben size bugün şirketimizde yaptığımız yetenek yönetimiyle ilgili uygulamalardan bahsedeceğim ama onun biraz arkasındaki yaklaşımı, felsefeyi, konsepti anlatmak istiyorum. Biz bu işi nasıl anlıyoruz diye. Çünkü G S M sektörü rekabetin çok yoğun yaşandığı, çok acımasız olduğu, her gün sabah bir krize uyandığınız veya iki üç senede bir bütün title'larınız, bütün ünvanlarınızın değiştiği, yeni yetenek ihtiyacının çok yoğun olduğu bir yapı içerisinde. Müthiş bir yetenek savaşı yaşıyoruz doğal olarak, yetenek ihtiyacı yaşıyoruz. Dolayısıyla hani, e, beni biraz da damdan düşen kişi olarak çağırmış olabilirler diye düşündüm teklif aldığımda. E, çok da teşekkür ederim bu fırsat verildiği için. Şimdi ben e, yetenek yönetimi ve yedeklemeden de biraz bahsedeceğim. Çünkü aslında geleceğin yeteneklerini de hazırlamak gerekiyor organizasyonel süreklilik açısından. Şununla başlamak istiyorum. E, yetenek için gerekli olan bazı şeyler var. Ama e, na-, büyük bir değişim dönüşüm içerisindeyiz. Bazı şeyler de değişiyor. Bundan on sene önce bilgiye sahip olan kişi çok kıymetliydi, değil mi? E, şu anda bunu söyleyebilir miyiz? Yani bilgisi olan kişi bizim için yetenektir diyebilir miyiz?
Çok az bulunuyordu. Ben hatırlıyorum doksan yedi yılında bu mesleğe başladım. Bir performans değerlendirme formu bulmak için e, uğraşmadığım, hani denemediğim yol kalmamıştı. Ama şimdi Google'a girerseniz, performans yönetim sistemi diye sorarsanız size binlerce e, dosya getirebilir. O yüzden bilginin ötesinde başka şeye de ihtiyaç var diye düşünüyoruz. Bir diğer konu beceri. Belli bir tekniği veya metodu uygulayabilme. Ama bunun da yeterli olmadığını görüyoruz. Çünkü aslında bir, tek bir beceri, tek bir kabiliyetle e, olmanın ötesinde çok daha kompleks, ekonomimiz geliştikçe, rekabet geliştikçe insanları, yeteneklerin, yani uğraşması gereken konuların da cinsi, çeşidi, kompleksitesi artıyor. O yüzden yetenek e, diyoruz ve bunu da kişinin sürekli yaşadığı duygu, düşünce ve davranışları hayatın her alanına uygulayabilmesi.